Arkadaşlar, bugün iş yapmaya devam ediyoruz babaanneye. Devam etmiyoruz. Birinci bölümdeyiz. Tamam. Bu taptaze bir tabak olacak bu. Öyle, öyle taze olacak ki. Sonra belki yanına bardak da yaparız arkadaşlar. Bardak da çok güzel gider. Açalım bakalım. Nefis. Şimdi bunu babaannemin suratında kırarsam.
Bu oyunu gerçekten indirmeniz
Evet, şimdi babaannemin suratında kıracağım şimdi. Bakın çok sevindim bir daha diyecek babaannemle. Babaanne bak bak. Hadi beni döv, hadi beni döv, hadi hadi. Hadi beni döv. Tek bunu yapıyor, yukarı kata da çıkamıyor. Aa, babaanne beni yakalama. İnsan mısın lan sen? Dur şimdi onu alalım. Babaanne gel. Lan bu ne yapmış? Babaanne çekilseydin mi? İyice horestır deme. Dur seni yanım. Babaanne gel, babaanne gel. Babaanne gel. Gel babaanne. Seninle çok güzel eğleneceğiz. Çok. Seni şuraya yapıştıracağım. Ve oraya kırılacak. Işınlanıyor bu. Dur biraz etrafı dağıtalım. Ah. Aa. Anam babaannemize ne yaptık lan biz? Şimdi bunu kıracağım. Para. Keycard nerede? Keycard'tır. Nedir o? Nerede lan? Neyse paramız oldu. Dur Hüsnü'yü de getirelim. Hüsnü'nün içine koyarız bunları.
Hüsnü. Hüsnü nerede? Çok mu komik lan? Başka her gün başka kedileri izliyorsun. Lan ben yine babaanneme ne yaptım? Basket atalım biz, basket. Yes it. Hadi hadi basket atalım biz. Bak bak bak. Smaç. Hatta kendime smaç basacağım. Şimdi skor. Ne yapıyor? Uyan. Ha, bilgisayarı açalım şöyle.
Find your soulmate and have a perfect day.
Öyle. Şifre şey değil. 04 20 6. Evet. Family'ye bakayım. Oo, bu benim dedem. Dedem. Anam. <laughs> Bu tut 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 bakalım. Bunu da mı şifre istiyorsun? Ya ben geçen gün bir tane flash buldum. Onun bir alayım. Ne alacağım? Yukarı katta geçen gün flash gördüm ama almadım. Şöyle hemen onu alalım. İnşallah yerindedir. Hop. Hop. Flash. Burada. Tamam, gel bak gel bak. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Taktım. Bir şey çıktı. Lan bundan mı istiyorsun? Hemen Hüsnü'yü soralım. Hüsnü. Geçen gün açmıştım ama video çekmemiştim. Hüsnü'ye sormuştum ama bilmişti. Hüsnü, eğer bana söylemezsen seni soğuk suda yıkarım. Soğuk bir banyoya çekersin.
Hüsnü. Hüsnü neredeler? Ana bunu kim kırdı ben? Ah, Hüsnü burada. Hüsnü gel. Hüsnü. Bunun şifresi ne? Hüsnü. Hüsnü. Söyle şifresi ne? Dat durit dat dat ne lan? Sadece dat durit dat diyor. Gel seni soğuk suda yıkayacağım Hüsnü. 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 Soğuk bir banyo. Soğuk bir banyo Hüsnü. Bura olmaz. Ha Hüsnü. Hüsnü. Hüsnü nerede? Hüsnü heh, buradasın. Şimdi seni oraya basketbol yeteneğimle atacağım. Evet. O zaman babaannemi. Evet, babaannemize daha güzel bir yemek yapalım bence. Lan babaannemize daha güzel bir yemek yapacağım. Tamam bekle, babaanneye yemek yapayım.
Ne bahanesi ya?
Tabak yemeği. Evet, hepsinde reklam istiyor. Neyse.